Zula Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Skywars'ın ilk bölümünü çekiyoruz sizlerle. Videoyu beğenmeyi unut unutmayın. Be beğeniler bizim için çok önemlidir. İnsanı motivize ediyor beğeniler. Onlarla para almıyoruz yani. Hiç öyle şey zannet zannetmeyin. Nasıl para alınıyor okursanız görürsünüz. Öyle para alınmıyor. Bazı kişiler yazıyor. Siz like'lara göre para alıyorsunuz diyor. Aslında öyle bir şey yok. Ama oy. Ya şu adama ne demek? Şimdi sana bir yurt içi kargo ihtiyacı lazım değil mi? Vereceğim. Sen kime vuracaksın kime? Ya oğlum bu ne ya? Şimdi ölecek ya. Bu ne? Zehirmiş bu zehiri adamın götüne doğru. Oy. Adamda güç kaç var acaba? Gelirse sorun yok, dalırız ya. Şuraya çıkarmış. Tamam. Burada bekleyelim biz. Adam geliyor mu? Ya ne yaptın bilmiyorum. Adam nerede? Adam, adam neredesin adam? Madam. Taşları bekleyelim. Adam üstümüzde bir yerde ama. Nerede bu adam? Oy. En aşağı en aşağı aşağı. Senin babanın bu yerini göstereyim sana, aşağı en aşağı. Babanın bu yerini göstereyim, aşağı en aşağı. Gerçi bunlarda göt var mı ki o kadar? Son bir. Hayır, hayır, o. İşte bu. Şunu alalım hemen. Bu zaten şunu al, şunu al. Şunu, şunu al. Şuradan adam geliyor mu? Yok, tamam. Şunu at. Şunu at. Buradan şunu at, şunu at. Zehir var.
Kaç kişi kaldı? İki kişiyiz. Adam taçıka gördüm. İki kişiyiz, tamam. Chestler yenilenmişken ya da burada da eşyalar varmış. Güç bir. Bu da güç birmiş. Hmm. Şunu, şunu alalım. Hay oy. Aha. Aha arkadaşlar kazandık. Adam mallık yaptı. Bildiğiniz bir mallık yaptı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniler bizi motiv motivasyon veriyor bize. Daha iyi oynamamızı geliştiriyoruz. Beğenilerle para almıyoruz. Bunu söyleyeyim. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.